Şimdi efendim şu anda maden politikası diye bir şey yok. Bütün politikalarda maalesef siyasetimiz Türkiye'yi yok pahasına peşkeş çekme durumuna gelmiştir. Biz her yerde bunu konuşuyor ve bu arkadaşlarımızı da ayıktırmaya çalışıyoruz. Bugün Batı dünyası bütün kaynaklarını kullanmıştır. Yani yeraltı kaynaklarını bitirmiştir. Şimdi Batı'nın hedefi Türkiye'dir. Az evvel söylediğimiz efendim konunun izahı bakımından da Türkiye'nin madenleri ABD'nin ve Avrupa Birliği'nin efendim değer birimidir. Yani bu coğrafya onlar için elzemdir. Bunu düşünebiliyor musunuz? Batı kendi kaynaklarını bitirdiği noktada altını, boru, toryumu, demiri, petrolü, uranyumu, ne bileyim bakırı hülasa bütün bunlar bakire olarak yer altında meknuz olmaktadır. Şimdi bunların işlenme durumu söz konusu. Bu iktidar döneminde yok pahasına bunlar bedava fiyatına 50 trilyon dolarlık maden rezervimiz 1.9 milyar dolara peşkeş çekildi. 2 milyar dolar bile değil. 50 trilyon nerede? 2 milyar dolar nerede? Bu korkunç şekilde halk ve devlet maalesef bu kıymetlerden, bu varlıklardan bırak istifade etmesini uzaklaştırılmış, mağdur hale sokulmuştur. Peki yapılması gereken nedir? Yapılması gereken bütün bu maden kaynaklarımızı halkın bilgisine arz etmemiz lazım. Bizim şurada şu madenimiz, burada bu madenimiz var dememiz lazım. Bir misal olsun diye söyleyeceğim. Mesela bakır işletmesi var Çayeli'nde. 15 milyar dolarlık potansiyeli var. Bu cevher potansiyeli var. Asgari olarak sadece bakır. Bunun içinde altını var. Yani altını da bunun dışına biz sadece bak 15 milyar dolar. Bunu 48 milyon dolara özelleştiriyorlar. Bu derece büyük bir yanlış olmaz. Bu büyük olsa olsa peşkeş çekmedir, bedava vermedir. Yani bu özelleştirilen, yabancı şirketlere verilen madenlerimizin mantığı da bu. Adeta verip kurtulacaksın ama neden? Borç da vermiyorsun. Hiçbir şey de vermiyorsun.
Kısaca bu madenler işte elimize alacağız haritamızı, vatandaşımıza gideceğiz. Bak şu coğrafya. Bugün Gümüşhanemizde altın var. Gümüşhanemizde bakır var. Gümüşhanemizde mermer var. Efendim Gümüşhane ismi, gümüş var adı üstünde. Ha evvela o bölgede, o mıntıkada yaşayan insanlarla konuşacağız. Bir misal olsun diye söylüyorum. Kardeşlerim, rezerv olarak bizim şu kadar madenimiz var. Biz diyoruz ki devlet olarak seninle ben, yani sen millet olarak, ben devlet olarak bir şirket kuralım. Bu şirkette senin de payın olsun, devletin de payı olsun. Devletle sen hem işletmeci ol, yani bu madenleri işleyen, bu madenleri ortaya çıkartan irade sahibi ol, madenci ol, aynı zamanda pazarlamacı da ol. Bunu diyoruz biz. Deriz. İşte hissenin bir tanesi şudur, bir tanesi budur demek suretiyle halkın ortaklığına açılan, halkla devleti birleştiren ve aynı zamanda barıştıran efendim kurumlar oluşturmak lazım, şirketler oluşturmak lazım. Altın için böyle, bor için böyle, toryum için böyle, demir için böyle, kömür için böyle, ne bileyim mermer için böyle, kireç için böyle, bilmem ne toprağı için böyle. Bütün bunları vatandaşımızın ortaklığına takdim etmemiz lazım. Göreceğiz o zaman vatandaşımız yabancı şirketlerin verdiğini 100 mislini vererek hem kendisi devletine, milletine hizmet etmiş olacak ve hem de kendisi tüccar olacak. Evet, belki 5 milyar, 10 milyara kendisi o pay sahibi olacak ama 2 sene sonra bu bizim pazarlamacı ağabeyimiz olacak. Efendim eli cebinde efendim altın şirketinin bilmem ortağı olacak. Kısaca bor şirketinin ortağı olacak. Bunu pazarlayan olacak. Bunu imal eden olacak. Böyle bir yapılanmaya Türkiye'nin gitmesi şu zeminde farzdır. Bunu böyle görmemiz lazım. Bunu yaptığımızda ne olur? Bak milyonlar şu anda işsiz. Sadece bu proje Türkiye'de milyonları işe kavuşturur. Hem de kendi işini kurar, kendine güven gelir. Ben şimdi zat hallerinize soruyorum. Siz bir işletmeci, bir fabrikatörsünüz. Avrupa'ya da bu bölgede Bir ben ihracat yaptım, bir de benden sonra mıydı siz yoksa önce mi? Biz önceyiz. <laughs> Yani öncelik benimdi. Şimdi bir de siz ihracat yaptınız ve devam ediyor sizin ihracatınız. Şimdi soruyorum. Siz ben kuracağım devlet olarak altın işletmesine ortak olur musunuz, olmaz mı? Bu kadar çile <laughs> yani çekiyorsun efendim bin bir meşakkatle bunu yaparken elbette bu taraf. Bunlar bizim insanımıza anlatılırsa, ha bugüne kadar ne olmuştur? Özel şirketler kurulmuş. Bunlar maalesef istismar edilmiş. Devlet garantisi olmadığı için de halk mağdur edilmiştir. Bunlar tamamen devletin garantisinde olacağı için böyle bir neticenin olması da kesinlikle mümkün olmayacaktır. Herkesin istifade edebileceği, herkesin ne bileyim sigortalısından bağ kurlusuna kadar hülasa devlet garantisinde olacağı planlı, programlı, projeli bir döneme geçilmesinin bana göre zamanı gelmiştir ve geçmek üzeredir. Türkiye'de kalkındıracak olan birkaç önemli projeden bir tanesi de işte bu maden projeleridir diyorum efendim.